B büyük A olmak üzere kök 2 eksi 1'in x kare eksi 2x'inci kuvveti artı kök 2 artı 1'in x kare eksi 2 2x'inci kuvveti eşittir 2 denklemin kökleri A ve B olduğuna göre b kare bölü A artı 1 ifadesinin değeri kaçtır? Güzel bir soru arkadaşlar. Görmesi bir tık zor olabilir. Burada kök 2 eksi 1 ile kök 2 artı 1'i birbirinin eşleniği olduğunu görüyoruz. Ben bunları bir çarpayım. Genelde eşlenik görürseniz bir çarpın bakalım ne geliyor. Çünkü ben biliyorum ki eşleniklerin çarpımı değerli arkadaşlarım 2 kare farkıdır. Yani bu ifade kök 2'nin karesi eksi 1'in karesinin açılımıdır. Bu da 2 eksi 1'den ne geldi? 1 geldi. Bakın bunların çarpımı 1'miş. O halde şöyle düşünüyorum. Ben buraya k dersem bu eleman 1 bölü k olacak ki ben bunları çarptığım zaman k'lar birbirini yiyecek. 1'e eşit gelecek. O şekilde düşünürsem bakın kök 2 eksi 1'e k dersem kök 2 artı 1'de 1 bölü k. 1 bölü k'da k üzeri eksi 1 değil midir? Ya da 1 bölü k diye kalsın. Buna gerek kalmayabilir. Yerine yazarsam bakın k üzeri x kare eksi 2x artı 1 bölü k üzeri yani 1 bölü k üzeri x kare eksi 2x eşittir 2 gelir. Ben burada bir değişken daha değiştirmek istiyorum. K üzeri x kare eksi 2x'lerin ortak olduğunu görüyorum. Buna ben t dersem bu ifade artık t artı 1 bölü t eşittir 2 olur ki işleme bile gerek yok. T'nin ben direkt 1 olduğunu gördüm. 1 artı 1'den burası 2 gelecek. Ben kime t dedim? K üzeri x kare eksi 2x'e t demiştim. Bu ifade 1'miş. Peki k neydi değerli arkadaşlarım? Kök 2 eksi kök 2 eksi 1'in x kare eksi 2x'inci kuvveti 1'di. Kök 2 eksi 1 dediğim ifade sıfırdan farklı bir reel sayı. Bunun ancak ve ancak sıfırıncı kuvveti 1 olabilir. Dolayısıyla x kare eksi 2x eşittir 0 olursa bu denklemi sağlar. Burayı sağlayan kökleri de x parantezine alırsam x çarpı x eksi 2 eşittir 0. Kökün biri 0, kökün biri 2'ymiş. Bana bu kökleri a ve b diye vermiş. Yani a 0 ise b 2 olabilir ya da a 2 ise b 0 olabilir. Bakın b 0 olduğu zaman 0 bölü sayıdan 0 gelir. Şıklarda 0 yok. Bu gitti. A'yı 0 aldığım zaman B'yi 2 aldığım zaman 2'nin karesi 4. 0 artı 1'den 1. 4 bölü 1'den sorumun doğru cevabı ne geldi değerli arkadaşlarım? 4 geldi.